Herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte klas testlerine başlıyoruz. Hemen birinci sorumuza baktığımız zaman elimizde boyutları altı ve sekiz santim olan dikdörtgen biçimli puzzle parçaları var. Bunlardan biz ne oluşturuyoruz? Bir kare blok oluşturuyoruz. Buna göre bu puzzle parçalarının en az kaç tanesiyle bir kare blok oluşturulabilir diyor. Şimdi bir kere kare blok oluşturuyorsak bütün kenar uzunlukları birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. O zaman hem altının hem sekizin ortak bir katını bulmalıyım. Ama bu ortak kat ne olmalı? En az olmalı. Çünkü kare blok sayısının az olabilmesi için ortak kenarın da az olması lazım. O zaman neyi kullanacağız? Ekoku kullanacağız. En küçük ortak kat. O zaman biz hemen şunu diyelim. altı ile sekizin ekoku nedir? Ona bir bakalım. Şimdi altıyı sayarsak altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, sekiz, on altı, yirmi dört. Yani altı ile sekizin ikisi nerede birleştiğini biliyoruz. yirmi dörtte birleştiğini görüyoruz. O zaman altı ve sekizin ekoku nedir? yirmi dört olarak karşımıza geliyor. Bize zaten e, en az kaç tanesiyle bir kare blok oluşturuyor? Dikkat edin, burada kenar uzunluğunu sormuyor. Kare blok sayısını soruyor. Şöyle değerlendirelim. Burada çizeyim hatta. Şimdi yirmi dördü altıya böldüğümüz zaman şuradan dört tane parça olacak. Yani dört tane altı yirmi dört olacaktır. bir, iki, şöyle üç, dört. Bunu bu şekilde yazdık. yirmi dördü sekize böldüğümüz zaman buradan da üç parça olacak. sekiz, sekiz, on altı, on altı, sekiz daha yirmi dört. Bakınız ne oldu? sekiz, sekiz, sekiz. Buradan da altı, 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 altı. Bir kenar uzunluğu ne oldu? yirmi dört oldu. Toplam kaç tane karemiz var? bir, iki, üç. Buradan da dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ya da dört çarpı üçten de on iki diyebilirdik. Toplamda on iki kare oluşturulmuştur. Bir yuvadaki iki kuştan dişi olanı kırk beş dakikada bir, erkek olanı ise kırk sekiz dakikada bir yuvadan ayrılıp tekrar yuvaya dönmekte. Bu iki kuş ilk kez saat sıfır beş yirmide sıfır beş yirmide birlikte yuvadan ayrıldıklarına göre ikinci kez birlikten, birlikte yuvadan ayrıldıklarında saat kaçı gösterir? Şimdi o zaman şöyle düşünelim. Bunlar ilk kez saat beşi yirmi geçe yuvadan ayrılmıyor mu? Evet. İkinci kez, yani bu vakitten ötürü geçen süreden sonraki ikinci kez birlikte yuvadan ayrıldıkları soruyor. O zaman ben her kırk beş dakikada bir ayrılıyorsam, burası da her kırk sekiz dakikada bir ayrılıyorsa o zaman E, bunlar kırk beş ve kırk sekizin ortak bir katında buluşmalı ki birlikte yuvadan ne olsunlar? Ayrılsınlar. O zaman kırk beş ve kırk sekizin ekokunu bulmaya çalışalım. Şimdi kırk beş ve kırk sekizin biz ekokunu nasıl bulacağız? Şöyle bulabiliriz. Bakınız, kırk beşin ve kırk sekizin algoritmasını yapıyordum hatırlarsanız. EBOB mantığıyla çözüyorduk. kırk beş ve kırk sekiz ikisi ikiye bölünmez. üçe böldüm. kırk beşi üçe böldüm on beş. kırk sekizi üçe böldüm on altı ve algoritma aslında burada biter. Çünkü on beş ve on altı aralarında asal. Neydi? Ortak çarpanımız zaten üç. on beş on altı aralarında asal olduğu için direktmen çarpımları bize ekoku veriyordu. on beş çarpı on altı iki yüz kırk. iki yüz kırk çarpı üçten ne oldu? yedi yüz yirmi bizim ekokumuz. Şimdi peki yedi yüz yirmi aslında kaç saattir? bir saat altmış dakika olduğu için, e, bunu saate çevirelim hemen. Şuradaki sıfırlarımız gitti. yetmiş ikiyi altıya böldük. on iki saat olarak karşımıza gelecektir. Yani peki ilk kez sıfır beş yirmide birleştiğim, ilk kez sıfır beş yirmide ortak bir buluşma saatimiz olmuştu. E, diğer buluşma saatimiz on iki saat sonra olacak. Topladığımız zaman, e, süre ne olacaktır? on yedi yirmi olarak karşımıza gelecektir. Zehra öğretmen pozitif çarpan sayıları konusuna dikkat çekmek için sınıf üzerinde yazan balonları getirmiş. Sınıf üzerinde yazı, sayı yazan balonları getirmiş. Zehra öğretmen öğrencilerine bu balonların üzerinde yazan sayıların her birinin bir sayının kendisi hariç, evet anahtar kelimemiz burada, kendisi hariç tüm pozitif çarpanları olduğunu söyleyerek bu sayıyı bulmaları isteniyor. Sayının kendisini soruyorlar. Şimdi biz burada kendisi hariç olduğu için bu sayıyı bilmiyoruz. Ona x diyelim. Şimdi normal şartlar altında gökkuşağı metodunu kullandığımız zaman bir ile x'i çarpıyorduk. Oradan geliyordu bu bir. Sonra iki ile neyi çarpıyorduk? on sekiz, otuz altı. üç ile on ikiyi çarp otuz altı. dört ile dokuzu çarp otuz altı. altıyı ortada yazmış çünkü altıdan iki defa var. altı kere altı otuz altı. Demek ki bir ile neyi çarparsam otuz altı. Tabii ki otuz altı. Demek ki sayının kendisi neymiş? otuz altı olarak karşımıza gelecektir. Yasin ve Yaz bir oturma odasını şekildeki gibi A ve B köşelerinde durarak odanın uzunluğunu adımlarıyla ölçmek istemektedirler. Yasin'in bir adım uzunluğu otuz iki santim, Yaz'ın bir adım uzunluğu yirmi dört santimdir. Doğrusu olarak adımlama işlemini ilerletiyor. Odanın orta noktası olan C noktasında ayaklarının uç noktaları ne yapıyor? Birbirine değecek bitimde bitirmişler. O, oturma odasının uzunluğu da üç metreden fazla. Tamam. Bu odanın uzunluğu en az kaç? Şimdi e, madem tam orta noktada birleşiyorsam, bakınız şuraya C noktası diyelim, orta nokta olsun. Şimdi e, Yasin'in bir adım uzunluğu ne kadardı? otuz iki santim. Şimdi Yasin otuz iki santimde ilerliyorsa Yağız da yirmi dört santimde ilerliyorsa e, Yağız, Yasin buraya geldiği zaman, Yağız da buraya geldiği zaman tam orta noktada birleşmiş olacaklar. Demek ki biz tam orta noktada birleştiğimize göre orta noktada takılı kaldık. otuz iki ve yirmi dördün ortak bir katında buluşmamız gerekiyor. Doğru değil miyim? Şimdi otuz iki ve yirmi dördün ortak katı nedir? Aslında belli olan şu. otuz iki, otuz iki ekle altmış dört. Bir otuz iki daha ekle doksan altı. yirmi dört, yirmi dört daha kırk sekiz, kırk sekize bir kırk sekiz daha ekle doksan altı. Aslında otuz iki ve yirmi dördün ekoku nedir? doksan altı olarak karşımıza gelecektir. Bir kere bunu söyleyelim. Yani şunu söyleyebiliriz. otuz iki ve yirmi dördün ekoku doksan altı. Fakat e, odanın uzunluğu neyden fazla? üç metreden fazla. bir metre üç santim olduğu için üç, üç metre üç yüz santim. Yani odanın uzunluğu üç yüz santimden fazla. Demek ki biz doksan altının katlarıyla bu kez ilerleyeceğiz. Şimdi doksan altıya bir doksan altı daha ekleyelim. yüz doksan iki. Sonra bir doksan altı daha. Hala şeyden küçüğüm, üç yüzden daha küçüğüm. Bir doksan altı daha ekle. üç yüz seksen dört olarak karşımıza gelmedi mi? Geldi. Buradan doksan altı, doksan altı daha. yüz seksen değil mi? altı, altı daha yüz yetmiş iki. yüz seksen altı, altı daha yüz doksan iki. Bir yüz doksan iki daha ekledim. Topladım. dört, on sekiz, bir daha. Evet, üç yüz seksen dört oldu bizim için. E ne oldu? üç yüzü geçtim ve üç yüzden küç-, büyük ama en küçük üç yüz seksen dört olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla sorumuzun cevabını bu şekilde bulmuş olduk.